Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızın adı Rituals of Marriage in American Culture, yani Amerikan kültüründe evliliğin ritüelleri. In the United States, before a young couple gets married, there are two social rituals which are usually performed before the day of the wedding. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bir genç çift evlenmeden önce iki sosyal ritüel bulunmaktadır ki bunlar evlilik gününden önceki gün yapılmaktadır, icra edilmektedir. For young woman, it is the bridal shower and for her prospective husband, it is the stag party. Genç kadınlar için yapılırmış arkadaşlar. Bir hediye partisi yapılırmış. Yani çok hediye verilir. Bridal shower buradaki hediye partisine deniyor. For her prospective husband, prospective husband demek arkadaşlar müstakbel kocası. Müstakbel kocası için de ne yapılırmış arkadaşlar? Bekarlığa veda partisi yapılırmış. Stag party bekarlığa veda partisi demektir. The bridal shower is the more conservative of the two rituals, with the future bride as the center of attention. Bu hediye partisi biraz önce saydığımız iki ritüel daha neymiş arkadaşlar? Bu ikisi arasından daha konservatif olan, yani muhafazakar olanıymış. With the future bride, yani kimle birlikte? Gelecek olan, yani müstakbel olan gelinle birlikte as the center of attention. Bu gelin nasılmış arkadaşlar? Dikkatin odağıymış. Dikkatin odağı olan müstakbel gelinle bu parti, yani hediye partisi iki ritüelden daha konservatif olan, yani muhafazakar olanıydı. It is customarily organized by her sister or best friend and attended only by women, usually family and friends. O, yani bridal shower, customarily, yani geleneksel olarak organize edilmektedir. Kim tarafından? By her sister, kız kardeşi veya en iyi arkadaş tarafından organize. And attended only by women, ve sadece kadınlar tarafından katılır. Genellikle aile ve arkadaşlar tarafından katılım olurmuş.
It is usually organized as a surprise party and the bride doesn't know its time and location until the very last minute. Yani o genellikle bir sürpriz parti olarak organize edilir. Aynı zamanda gelin onun zamanını bilmez, yerini bilmez ta ki son dakikaya kadar. Everyone brings along a gift which will be useful in setting up a home. Yani herkes beraberinde bir hediye getirir. Bu hediye bir evi düzmek veya bir evi kurma konusunda, bir evi yeniden kurma konusunda yardımcı olacak, kullanışlı olacak bir hediye getirirlermiş. In recent years, however, it has become an acceptable custom to give a monetary gift sealed in an envelope. Son yıllarda her nasılsa o kabul edilebilir bir gelenekti. To give a monetary gift, yani parasal bir hediye vermek, bir zarfın içinde saklı bir şekilde parasal bir hediye vermek kabul edilebilir bir gelenekti. For the future husband, the stag party may contain more excitement and fewer gifts. Müstakbel koca için bekarlığa veda partisi daha fazla heyecan ve daha az, yani çok az miktarda ne içerirmiş arkadaşlar? Hediyeler içerirmiş. This will be his last chance to have an all-night party in town with his close friends. Bu onun son şansıydı. Ne için? Tüm gece süren bir parti yapmak için bir kasabada bütün arkadaşlarıyla birlikte tüm gece bir parti yapmak için son şansıydı. Only men are invited to this party, and rightly so, since some of the pleasures of the evening may not be appropriate for a proper woman's taste. Bu partiye sadece erkekler davet edilirdi. Haklı olarak, and rightly so burada haklı olarak demek. Çünkü some of the pleasures, burada yapılan zevkler, zevkli işlerden, gecenin zevkli işlerinden bazıları may not be appropriate, uygun olmayabilir. Ne için? For a proper woman's taste. Yani düzgün bir bayanın beğenisi için uygun olmayabilir.
In most cases, however, it may be nothing more than a night for bar hopping and talking about the good times and shared with friends in the past. In most cases, çoğu durumda, her nasılsa, it may be nothing more than, o ondan daha fazla bir şey olmayabilir. Neyden daha fazla bir şey olmayabilir? A night of bar hopping, yani bardan bara gezme gecesinden başka bir şey olmayabilir. Aynı zamanda talking about the good times, güzel zamanlarda konuşmak, hangi güzel zamanlar? Shared with friends in the past, geçmişte arkadaşlarla paylaşılmış güzel zamanlardan bahsetmek ve bardan bara gezmek gecesinden başka bir şey olmayabilir. In addition to bridal showers and stag parties, there are two rituals and traditions concerning marriage in America. Bridal showers ve stag parties'e, yani hediye partisine ve bekarlığa veda partisine ilave olarak iki ayrı ritüel daha bulunmaktadır ve gelenekler bulunmaktadır. Ne ile ilgili? Concerning marriage in America. Amerika'daki evlilikle ilgili gelenekler ve iki ayrı ritüel de bulunmaktadır. For example, the groom must never see his bride in her wedding dress before the ceremony. Mesela damat, groom damat demek biliyorsunuz. Hiçbir zaman gelini, yani bride'ı, gelini gelinlik içerisinde, wedding dress içerisinde düğünden önce görmemeli. In some cases, they must not even speak or meet with one another the day before the wedding. Bazı durumlarda da onlar konuşmamalılar veya buluşmamalılar. With diyor ya burada arkadaşlar. With one another. Birbiriyle. Yani iki kişinin birbiriyle bir şey yapması one another'la ifade edilir arkadaşlar. Birbiriyle denir buna. Yani bazı durumlarda onlar birbiriyle düğünden önce konuşmaz ve ne yapmamalı arkadaşlar? Buluşmamalılar. Rice throwing at a wedding is also a popular tradition because rice is an ancient symbol of prosperity.
Bir düğünde pirinç fırlatma, pirinç atma aynı zamanda popüler bir gelenektir. Çünkü pirinç eskiden kalma bolluğun, bereketin neymiş arkadaşlar? Sembolüymüş. Prosperity arkadaşlar zenginlik, bolluk demektir. Another reason may be the very ancient superstition that at the wedding there are evil spirits which are believed to be flying about the couple. Biraz önce saydı ya arkadaşlar. Şimdi diyor ki another reason, yani diğer bir sebep de eski bir superstition arkadaşlar, batıl inanç demektir. Eski bir batıl inanç olabilir diyor diğer sebep. Ki bu batıl inanç that at the wedding, yani düğünde, there are evil spirits, yani kötü ruhlar var, şeytani ruhlar vardır diyor. Which are believed to be flying about the couple. Çiftin etrafında uçuştuğuna inanılan şeytani ruhlar varmış arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim bir ifade var. Fly arkadaşlar güzel bir phrasal verb'tür. Uçuşmak anlamına gelir. Haberin uçuşması, yayılması, rüzgarın uçuşması gibi ifadelerde de kullanılır. Burada da kötü ruhların uçuşması olarak kullanıldı. Throwing rice at them could keep these evil spirits busily eating and away from the groom, of whom they are jealous. Pirinç fırlatmak onlara bu şeytani ruhları meşgul edermiş yemekle. Yani bu pirinçleri yemekle meşgul edermiş arkadaşlar. And away from the groom, ve onları ne yaparmış arkadaşlar? Keep away from. Buradaki keep away'in, keep'in devamı olarak kullanılıyor. Hani birinci bölümde diyordu ki keep these evil spirits busily eating. İkinci bölümde de diyor ki keep away from the groom. Yani şeyden, bu damattan uzak tutarmış. Of whom, burada groom'u tanımlıyor, yani damadı tanımlıyor. Of whom they are jealous, ki ona karşı kıskançlık duyarlar diyor. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak bölümü bitirdik. Şimdi de açıklama olmadan sadece düz bir okuma yapacağız. Böylece arkadaşlar anladıklarınızı pekiştirme imkanına sahip olacaksınız. Bu bölümü, açıklamasız bölümü dinledikten sonra anlamadığınızı hissettiğiniz zaman arkadaşlar mutlaka tekrar açıklamalı bölümü tekrar dinleyin ve çalışmanızı tekrar ederek arkadaşlar daha iyi pekiştirme imkanına sahip olun. Hadi başlayalım.
Rituals of Marriage in American Culture. In the United States, before a young couple gets married, there are two social rituals which are usually performed before the day of the wedding. For young woman, it is the bridal shower, and for her prospective husband, it is the stag party. The bridal shower is the more conservative of the two rituals, with the future bride as the center of attention. It is customarily organized by her sister or best friend and attended only by women, usually family and friends. It is usually organized as a surprise party, and the bride doesn't know its time and location until the very last minute. Everyone brings along a gift which will be useful in setting up a home. In recent years, however, it has become an acceptable custom to give a monetary gift sealed in an envelope. For the future husband, the stag party may contain more excitement and fewer gifts. This will be his last chance to have an all-night party in town with his close friends. Only men are invited to this party, and rightly so, since some of the pleasures of the evening may not be appropriate for a proper woman's tastes. In most cases, however, it may be nothing more than a night of bar hopping and talking about the good times shared with friends in the past. In addition to bridal showers and stag parties, there are other rituals and traditions concerning marriage in America. For example, the groom must never see his bride in her wedding dress before the ceremony. In some cases, they must not even speak or meet with one another the day before the wedding. Rice throwing at a wedding is also a popular tradition because rice is an ancient symbol of prosperity. Another reason may be the very ancient superstition that at the wedding there are evil spirits which are believed to be flying about the couple.
Throwing rice at them could keep these evil spirits busily eating and away from the groom, of whom they are jealous. Evet arkadaşlar, burada da açıklama olmadan okumayı tamamladık arkadaşlar. Burada önemli olan tekrar etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu tekrarlar sizin öğrendiklerinizi pekiştirmek için en güzel yöntemdir. Bunu unutmayın. Birçok kelime ve gramer yapısını öğrendik çünkü bunları pekiştirmenin en güzel yolunu tekrarlıyorum. Gene tekrar etmektir arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.